Genel Sekreterimiz, değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar, Milli Eğitim Müdürlüğü olarak doksan bin civarında il genelinde öğrenciyle e, sekiz bin beş yüz personelimizle hizmet vermek gayesi içerisindeyiz. Sayın Valimizin de son destekleriyle, e, Genel Sekreterimizin de ifadesinde bulunduğu gibi açıklama yapmayı biraz sonra arkadaşlarımız da zannedersem sunumunu yapacaklar. Aksaray'daki öğrencilerimize kaliteli bir şekilde eğitim nasıl verebiliriz? Aksaray'ımızın eğitim kapasitesini, başarı düzeyini nasıl artırabiliriz gayreti içerisindeyiz. Aksaray'ımızın bir özelliği var, hepimizin bildiği gibi yoğun, merkeze bir yoğun bir göç var. Bu göçten kaynaklanan bir e, sürekli derslik ihtiyacı var. E, bilhassa özel eğitim, özel eğitim alanında da bu ihtiyaçlarımız daha çok geçen seneki bazı şeylerden dolayı hepiniz de biliyorsunuz. Onlarda yoğun bir şekilde ihtiyacımız var. Ee, Sayın Valimizin burada çok büyük desteğini görüyoruz. Bu konuda yatırımlarımız planlandı. Bir kısmı ihale boyutunda inşallah hem altyapı açısından hem eğitimdeki en son teknoloji ve teknikler açısından başarılı bir il olma gayreti içerisinde olacağız. Buradan e, başta Sayın Valim ve Sayın Genel Sekreterimle ve bu işte emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.